Aman tanrım, bu, bu ne?
Dondurma.
Ne?
Bizim köyde bu dua töreni ne zaman yapılsa biz mutlaka bir tatlı yapmaya başlarız. Bazen sütlaç olur, bazen helva, bazen de dondurma. Açıkçası siz hep helva yapıyorsunuz. O yüzden bu sefer ben dondurma yapacağım. Önce hazırlayacağım, sonra donduracağım, sonra da herkese kendi ellerimle yedireceğim. Tanrı'nın üstüne yemin ederim ki içine bir şey koymayacağım. Bu yüzden hepiniz yiyin lütfen. Hadi sen git bu buzu mutfağa koy lütfen.
Bihaan, hala dün geceki olaya mı kızgınsın? Bihaan lütfen dinle beni.
Bak Thapki, aramızdaki muhabbete zarar verecek hiçbir şeyden bahsetmek istemiyorum.
Bihaan bak yanlış anlıyorsun.
İyi misin sen oğlum?
Anne ben iyiyim ama bu buzu...
Ben aldım. Dondurma yapmak için. Sen çok seversin değil mi?
Anne evet severim ama sen neden...
Ben ailem için her şeyi yapabilirim. <laughs>
Evet. Tabii aile buna değerse.
Aman tanrım, şuna baksanıza. Ne kadar öfkeli. Sorun değil. Ona biraz zaman tanı. Her şey yoluna girecek. O da öfkesi de yatışır elbet. Bunu sen yapamazsın. O yüzden bırak. Siz şunu kaldırın, içeri koyun.
Yenge, Koşi Devi'ye bakınca bir işler çevirdiği apaçık ortada.
Gerçekten böyle de de değişmesi mümkün değil. Anne ben ona güvenmiyorum. Neden bilmiyorum ama bütün bunları kötü bir niyetle yaptığına inanıyorum.
Thapki kızım. Bu ev huzur bulana kadar her şey gözümüzün önünde oluyorken ben hiçbir şey yapamam, değil mi?
Ama yenge baksana, hatırlıyor musun? Babaannem hep derdi ki, bazı insanlar utanmadan defalarca bizi aldatırlar.
Göreceksiniz. Babaannem çok yakında evimize dönecek.